Sevgili kardeşlerim, sizlerden gelen sorulardan bir tanesi de iğne. Rüyada iğne görmek genelde uyarıcı rüyalar sınıfına girer. İmam Cafer-i Sadık, İmam Nablusi ve İmam İbn Sihir bunun üzerinde çok durmuşlardır. Kıymetli dostlarım, eğer iğneyi belden aşağı yani size batıran biri olursa, gideceğiniz yola engel olan veya işlerinize engel olacak birilerinin var olabileceğini bir kere gösterir, işaret eder. Bu tür rüyalar uyarıcı rüyalardır. Kıymetli dostlarım, eğer iğneyi belden yukarıya bir tarafınıza batırıyorlarsa üstünüzde nazar olabileceğinize, işlerinizin kötüye gideceğine veya şansınızın yaver gittiği bir noktada iplerin kopabileceğine, bazı insanların nazarıyla tökezleyeceğinize işarettir. Özellikle iğne her zaman için kardeşlerim nazarı temsil eder. Eğer nişanlıysanız veya evliyseniz veya sevdiğiniz biri varsa, birilerinin size iğne batırdığını görürseniz, inanın hem arkanızdan konuşuyorlar, çekemiyorlar, hem de bu konuşanların duyacağınıza isimlerini veya kendilerini tanıyan, yani tanıdık birilerinin çıkacağını göreceksiniz. Hem de aynı zamanda sevgili dostlarım, aranızı bozan bu insanlardan uzak durmanız gerektiğine ve bazı insanlara sırlarınızı vermemeniz gerektiğine işarettir. Aynı zamanda sizden gelen sorulardan iğne ile ilgili yorgan iğnesi demişsiniz. Rüyada yorgan iğnesi görmek otuz, kırk beş, elli yaş grubu arasında bir takım insanların dedikodu yapacağını yine bize işaret eder. Ve aynı zamanda elinizde bir iğne görürseniz, o anda elinizde ise evinize dedikodu yapacak bir kişinin gelmesine yine işaret eder ve en azından tedbirimizi almamız ve dikkatli olmamız gerektiğine işarettir. Küçük iğne görürsek, küçük iğnede yirmi, otuz ve otuz beş yaş arasında yine bazı kadınların, bazı hanımların veya bazı kişilerin size geleceğine ve yine sizin hakkınızda bazı laflar alıp veya da bazı laflar dışarıdan taşıyarak size getireceğine, bir dedikoduyu büyütebileceklerini gösterir. Her ne kadar dedikodu yapıldıysa da oradaki iğnenin iplik takılıysa o iğneye, bu dedikodunun ortadan kalkacağına, size zarar gelmeyeceğine, hatta konuşan insanların sizin hakkınızda fazla kötü konuşmayacakları mahiyetinde de rüya bizi uyarıyor. Yine değerli kardeşlerim, iğne başkalarının elindeyse ve burada sizin hakkınızda konuşmuyor da başkasının hakkında konuşacaklarına ve yanınızda yapılan o haftaki dedikodulardan özellikle uzak durmamız gerektiğine yine işarettir. Çünkü yanımızda gelip de yanımıza gelip de dedikodu yapan insanlar, eğer bu tür rüyalar gördüğümüzde onların dedikodularına katılırsak kendi yapmış oldukları dedikoduyu bizim üzerimize yıkacaklarını gösterir. Ayrıyeten rüyada iğne her zaman için dedikodu ve aynı zamanda nazarı işaret eder. Sevgiyle kalın.